Şu an sütümüz kaynamaya yakın. Sütümüz gördüğünüz üzere şu an kaynıyor. Altını kısıp birkaç defa kaşıkla karıştırıyoruz. Sonra tekrar biraz yükselteceğiz derecesini. Şu an görüyorsunuz sütümüz kaynadı. Altını kapattık. Şu an sütümüz kaynıyor.
Bir sonraki işleme geçiyoruz.
Biliyorsunuz sütün kaynatılması çok çok önemli. Gördüğünüz üzere kaynayan sütümüzü biz tapıra boşalttık. Soğumaya aldık. Bekletiyoruz soğuyana kadar.
Evet, siz isterseniz cam.
Sütümüz soğudu. Sütün üzerine kaymağımızı alıyoruz. Tabi almayabiliriz ama kaymağı ayrı sevenler ve kahvaltıda güzelce yemek isteyenler için kaymağını güzelce sıyırıyoruz. Sütümüz mayalanmaya hazır. Elimizi yakmayacak derecede soğudu. Şimdi üç yemek kaşığı yoğurdumuz. Hafifçe süt alıyoruz. Sütü yoğurtla karıştırdıktan sonra sütün içine tamamen boşaltıyoruz. Kapağını kapatıp ilk defa deneyecekler için fırında yoğurt mayalama bu şekilde gerçekleşecek.
Evet, kapağını kapattık.
Yoğurdumuzu karıştırdık. Şimdi normalde e, kalın bez, battaniye farklı şeylerle kapattığımız e, yoğurt mayalama usulümüzü şimdi fırında, normal soğuk fırında tabii ki güzelce koyup kapatacağız kapağını. beş saat fırında bu şekilde bekledikten sonra inşallah güzel bir yoğurt da bekleyen yoğurdumuz tüketmek için hazır.
Bir gece dolapta elde edeceğiz.
Afiyet olsun, şifa olsun.